Selamünaleyküm kardeşliklerim. Bugün sizlerle beraber eski videoları izliyoruz. Hadi videoya geçelim. Abi ilk videomdan başladım. Girişler çok harika ya. Girişe bak.
Oo, selamünaleyküm uşaklar. Tamam kanka, bu kadar tamam mı ya?
O zamanlar elimde iPhone yedi vardı. <laughs> Kalite biraz düşük ama olsun. İyi videolarmış ha.
Gökkuşağıydı. Evet, selamünaleyküm aş- kardeşliklerim. Bugün sizlerle afet bölgesinde <laughs> hayatta kalma oynuyoruz. Ölmemeye çalışacağız. Dur şu merdiven, merdivenden çıkıyor mu? Ha. Çık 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 çık. Kanka gelme bak, ben buradan gidiyorum ha. Ulan inşallah yıkılmaz ha.
Ama çok güzel ya. O zaman iki yüz beş izlenme mi almış? Bayağı iyi ya.
Yıkılırsa vallahi hayatta kalırız. Canımız çıkar vallahi. Ölmemeye çalışacağız. İyi, İnşallah ses geliyordur ya.
Aman ölme kardeş.
İlk defa ilk videomuzu çekiyoruz kardeşlerim benim. İnşallah tutar. Tutarsa bol bol güzel videolar çekeceğiz. Ee, deprem olacak mı kanka? Ne gelecek acaba afet olarak? Lan deprem olursa zor olur belki. Oo kıza bak. Ne geliyor?
Oo kız.
Tornado mu? O ne lan? O ne lan? Oha oha ne oluyor lan? Oo oha oha. Hocam al o lan. Ulan. Oo lan bir tek burası ayakta kaldı lan. Of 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 çok kötü geliyor lan. Of.
Eski günlerimi özledim lan. Acaba bir daha mı başlasak Roblox'a? Ne yapsak?
Aa hayatta kaldım beyler. Ölmedim. Yıkılmadım. Ay, lan tek bu ayakta kaldı lan. Her şey parçalandı lan. İbrahim sen de mi kurtuldun canım kardeşim? Biri mesaj attı beyler. <laughs> O iyi iyi. Burada kaldık ha. Oo, oha oha abi geliyor. Beyler hayatta
Şimdi gelecek bir çarpacak komple yıkılacak anasını satayım.
kaldım hayatta. Ölmeyeceğim kardeşim. Ona hala devam ediyor lan. Kaç saniye sürüyor? Oo ucuz atlattık. Aa bir öldü. Gözümün önünde gitti lan. Of, hala devam ediyor. Bir tek benim olduğum bir yer ayakta kaldı ya.
<laughs> Tabii o videoları hiç editlememişim lan. Şimdi editle yapıyoruz da.
Şuna bak. Orası zaten orası zaten başladığımız yer. Orası yıkılmaz ki. Lan buraya geliyor. Hortummuş lan bu. As. Lan benim olduğum yer de yıkıldı. Oo, buraya geliyor hortum lan geliyor kanka kaç. Kafama geliyor mu? <laughs> Kaç.
<laughs> Ulan çok iyi ya.
Oy. Lan nasıl bir rüzgar lan bu? Bitmiyor. Kankalar zor kurtardık lan kendini. Aa okey.
Böyle bir videoydu ilk videomuz. Bir sonraki videoya geçelim. Video en çok izlenen videomu izleyelim. Hadi geçelim o videoya. İşte izlenen en çok o videom. on beş bin izlenme çok iyi ama var ya.
Çıkalım. Kızı geçtim. Ha ha ha. Hadi gidelim Efe Efendi.
Kızı geçtim de seviniyorum lan. <laughs> O ne oğlum ya.
Aç aç. Kanka bak öyle geçilmez bak. Göstereyim size nasıl geçildiğini. Bak şöyle geçiyorum hop hop. Oranı da böyle. Kanka A F K mı kaldın orada, ne yaptın? Tuşa basıyoruz kardeşim. Buradan geçerken dikkatli olalım. Lan tam
<laughs> Yalnız ne günlerdi be. Özledim ha.
son basamakta düştük lan. Bu sefer yapacağım. Ulan yine düştük. Lan bu sefer yapacağım oğlum bak. İyi izleyin. Bak nasıl yapıyorum bak. Geçtik. Şu anahtarı al. Kır anasını satayım. Nereye geldik lan? Heh. Kız ne yapıyorsun burada? Devam et. Aha.
Aa güvenlik. Güvenlik değil lan polis. <laughs> Aga be.
O şişko polis bizi gördü.
Az kovalamadı bunlar bizi.
Kaç kaç kaç. Şu tuşa tıklamamız lazım, unutmuşum. Bas. Bas kaç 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 kaç. Geliyor lan, geliyor arkamızda. Ulan şu şişkoya bak. Gardiyan gelme, ben gidiyorum.
Abi o sıralar var ya her gün video yüklüyorum ya. Her gün video atıyordum. Şimdi öyle değil. Eski halimize eser kalmamış la.
Şuradan çıktık mı tamam. Kurtulduk, daha gelemez.
Biraz daha başka videomuzu açalım.
Aga şu girişe bak ya.
Recep İvedik <laughs> video çekmiştim Roblox.
Konuşma.
İşte o zamanlara girişler böyleydi. Biraz daha gelişmiştik o zaman.
Sonunda gitti ya. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Recep İvedik oynuyoruz. Lan nereden gidecektik anasını satayım, dur. Evlere karıştırdım. Buradan mı çıkıyorduk? Şuradan mı çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk lan? Heh. Buradan çıkıyorduk değil mi? Bana kalkmış konuşma lan diyor. Sen kimsin lan? Ha bir daha şey girdi. <laughs> Gelmiyorum. <laughs>
Dur biraz ilerletelim.
Ban yiyeceğiz. Bas lan gaza, bas bas.
<laughs> Oğlum bu videoda da ban yiyeceğiz. Aynı yer geldi ya.
Oh be. Hop şuradan. Kanka.
Icardi.
Oo motorun güzelmiş ha. Beğendim motorunu. Ulan. Lan şu mobilde de araba araba falan sürmek ne kadar zor ya. Oha araba.
Harbiden zordu lan. Neyse başka bir videomuza bakalım. Artık G T A videolarına geçelim. İşte o efsane video.
Video.
G T A San Andreas Diyarbakır Mert'in hayatına başlıyoruz.
Diyarbakırlı Mert'in hayatı. Fakir ama gururlu.
Efsane seri aslında devam edebiliriz de bilmiyorum yani.
Abisinin arabasıyla geçinen, sokakta bir tane arkadaşı olmayan bir
Aslında çekerim de son zamanlarda hiç izlenmiyor, o yüzden çekmiyorum.
gariban, manitası da yoktur. Fakirlikten kuruyan ama parası çok. <laughs> Ne diyorum lan ben? Oo polis abi. Düşecek mi ya? Eze.
Kesin düşecek ha.
Diyarbakırlı Mert. Hadi gidelim. Kısaca böyle. Fakir. Evet şimdi gelelim
Abi buralar çok kötü olmuş ya. Ses falan. Araba sesi gidiyor. Araba sesi çıkıyor, benim sesim çıkmıyor. G T A serisi boyunca hep böyle olmuştur. <laughs> Bütün videolarda böyle ya.
de. Biraz bakalım. Mahallede ne oluyor? Ne oluyor? Şuradan geçelim.
Biraz ilerletelim.
Da ben senin arabanı tutar mıyım?
Şöyle ortalara alalım bakalım.
Otobanda ooo tam düşündüğüm yere indim biliyor musun? İstediğim şey ne sizce? Tahmin edin.
Abi sesim çok boğuk çıkmış ya. Başka videoya geçelim. Efsane mi gerçek mi?
Çok güzel
Evet, G T A'da en çok tutan videolarımdan biri ge- efsane mi gerçek mi? Tek bir video çektim ama short olarak daha çok o e, şey yaptık yani. İlerledik. Bir izleyelim o zaman bakalım nasıl.
bir seriye başlıyoruz. Efsane mi gerçek mi çekeceğiz? Evet.
Yalnız var ya en çok uğraştığım video da G T A San Andreas herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
İlk bir yerde ok- okudum. Sweet'in arabasının önünde iki farında şey varmış. Fotoğraf varmış bir tane. Bakın. Böyle bir tane fotoğraf var. Bir kafa gözüküyor. İki tarafta da farklı.
Arka plandaki sesi ben size söyleyeyim. Arka plandaki ses çaydanlık sesi. Çaydanlık kaynıyor. Hani kazan oluyor ya, böyle büyük kazan oluyor. Çay demliyorsunuz elektronik. Ha, onun gibi.
Bunu başka bir arabada deneyelim hemen. Başka arabada var mı? Yoksa da gerçek mi bu? Yani şaşırtan bir olay. Koydum aynısını bak. Sweet'in arabasında bir tane fotoğraf var. Bakın. Fotoğraf gözüküyor. Ama o fotoğraf bu arabanın ışıklarında yok. Bu gizem gerçek. Efsane. Bu efsane değil. Bu gerçek. Teşekkürler Sweet. Evet arkadaşlarım, bir şey keşfettim.
Eyvallah Sweet de. Bir dakika. O tren şeyi güzeldi. Aha. Evet. Üçüncü şehre gidiyorduk. <laughs> Hatırlayanlar like atsın.
Aha yavaşladı.
Aha. Evet. Evet. Hadi. Geçtik. Bu kadar.
İşte o efsane an.
Budur. Ohohoho. Ederim. Peynirsiz üçüncü şehre bile giriş yaptık.
Devam ediyoruz.
Çok iyi gidiyoruz. <laughs> Acaba üçüncü şehre atlayınca bir yıldız daha yiyeceğiz mi onu merak ettim. Of şu an bak geçtim. Üçüncü şehre de geçtik. <laughs> Müthiş lan. Aha.
Ulan tren koptu. <laughs>
Ray koptu. Hadi sen ne ettin? Aha artık
Bakın burada yavaş yavaş tren devriliyor.
duruyor. Oha. Aha devrildi. Aa en sonunda tren devrildi. Dayanamadım.
Arkadan gelen şeye bak, SWAT'lara bakın bak. İyi izleyin.
Of müthişti be. Of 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 of.
Bak bak bak. İyi izle bak.
Çok kötü kaza yaptı ha.
Bak.
Of polis bırakmıyor.
Abi SWAT treni nasıl ittiriyor lan? <laughs> Çok iyi ya. Hadi başka bir videoya geçelim. Bunda seslenme çok iyi. Bunda farklı bir şey kullanıyordum. Kulaklık kullanıyordum herhalde. Bunda soyguncu videosuydu. Soygun yapıyorduk. Çok iyi bu.
Mert yine motor seviyor. Bir motor hastalığı yapabiliriz. Oha. Ne yapıyorsun lan hacı? Şunu şöyle güzelce park etmemiz lazım. Belki <laughs> bilmiyorum. Devam ederiz.
Ulan az daha sağa kaydırsaydık iyi denk gelecekmiş daha. <laughs> Ama ne videoydu be.
Beyzbol sopası varmış adamın. Bize şu televizyon
Oğlum o beyzbol sopasını niye alamadık lan?
gider. Al kanka al al al. Al.
Oo ne var? C D çalar var. PlayStation'da mı var acaba?
Al. Oo. Çok dikkatli olmamız lazım. Çok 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 çok. Diyarbakırlı hayattan kaymadan önce para lazım. Yapacak bir şey.
T- Diyarbakırlı Mert'in sizin arka planını söyleyeyim. Çok özel. <laughs> Aslında Diyarbakırlı Mert onlarca bölüm kez onlarca kez öldü ama kesikleri saymadım. Kaç kere öldü öldü dirildi lan Diyarbakırlı Mert. <laughs> Efsaneydi ya. Başka videoya geç.
Sevilen
İşte o böyle komik videolarla dolu. Deniz'in hayatına geçiyoruz.
Diyarbakırlı Mert'in yerine değil de.
İlk bölüm.
Evet bu havalı adam.
Biraz ilerletelim.
Ama bu seride çetelerle savaşmayalım.
Zaten çetelerden kaçtı. Kaçışımız yok. O, o bölümde Diyarbakırlı Mert'in hayatında. Bu daha havalı geçsin. Bak bak o. Bence ilk şehre geçelim. İlk şehir daha iyi. Bu şehirlerde niye dolaşıyorsan? Gidip gelirdim. Seni severdim. Mustafa beni. Yine severdim.
Evet, o sesini işte.
Çeteye bulaşmayacaktan sonra benim haller.
Biraz daha ilerletelim.
Fakir gibi gözüküyor ama
Biraz daha ilerletelim.
dikkatsiz süper çılgın araba kız atıp arabayı uçurmak, uçurmak nasıl
O editli bölümlere gelelim. Dur. Ha, çok iyi.
Akıllanmayacak mısın?
Yok be moruk, bizden adam olmaz. <laughs>
olur? Bakayım. Süper çılgın bir şey yapalım.
Telefonlar arıyorlar ya. Video sırasında olan şansa bak.
Arabaya kız atıp
Come, take control.
gel gel gel. Mega çılgın, süper çılgın. Gelsene artık ya. Şşt. Lo. Gel.
O sırada ben.
Şu arkadakiler görmüş ama olsun. Bu da güzel.
Abi çok iyiydi ya.
Ablam yorulma ablam.
Abi diğer bir tanesine baktım. Çok iyi.
Gel. Gel bak araba burada bıraktım gel. Oo. Ver bakayım. Abla. Bana aşk oluyor. Lan. La.
La gitti araba lan. <laughs>
Neyse bugün çevre duyarlı olduğumuz için bunu umursamayacağım. Ama olmadı böyle ya. Arabası kaldık oğlum çevre duyarlı. Neyse. O zaman yürüyeceğiz. <laughs> İnsanlar gibi. Ya böyle bak başlangıç çok kötü oldu ha. O zaman bir yerde araba buluyor. Lan. Ulan. Çevre duyarlı olacağız dedik. Neyse. Amca. Ben bu adamın hop geçelim. Tamam geçtim.
Agam o araba nereden çıktı ya?
Cem yalnız hala yatıyor. Yeter lan. Hı, güzeldi. <laughs> Bir kurşun atla basınca o kırmızı çıkmış görmedim. Hemen geri geri. O.
Lan bir de geri geliyorum. <laughs>
Şöyle polise satışacak bir şey görmedim. Kendi şeridimize gidelim. Yeşil, kırmızı mı oldu? Dur bakayım.
Abi çok iyi ya. Biraz da eski short Bu da çok iyiydi be.
Ben bu adamları nasıl alabilirim? Nasıl alabilirim? Aa, agalarım gelmiş. Hoş geldiniz beyler. Oğlum solda bir adam var. Oğlum o kadar güçlü ki. Yenebilirsiniz belki. Hadi gidelim beyler. Yeneceğiz onları. Dövüyor, parçalıyorlar oğlum var ya, çok kötü ezdiler ha onu var ya. Bakayım. Kanka size ne oldu lan? Aa, adamlar ölmüş lan. Adam Fatih'miş anasını satayım.
Ulan çok iyi ya. Evet agalarım, bugün çok güzel bir video oldu. Elime sağlık, ne diyeyim yani. Ee, eski videolarımı özlemişim. İyi videolar çekmişiz aslında. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.